Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Neredeyiz? Şöyle gösteriyorum. Benelli RKS Segway. Cengiz Han abinin oradayız arkadaşlar. Ramkar. Ramkar'ı telefon numaralarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle sizden ricam bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İncelemesini istediğiniz motorlar olduğu zaman Instagram'dan yazabilirsiniz. Videoların altına da yorum olarak belirtseniz sevinirim. Şurada yazıyor. Oraya koydum Instagram hesabımı. Ne var lan? Ne var?
Aslan kardeşim, bu RKS Küba'yı yapıyorsun.
Ne yapıyorsun?
En iyi binici sensin. Ben de ATV'mi hemen parlatıyorum.
Ben binerim.
Bak, hatasız boyasız.
Parlat baba. Oo.
Oh.
Kendi makinen değil mi bu?
Mis tabii.
X-Wolf 300. Buna bir inceleme çeker miyiz kanki?
Çekeriz.
Canım sen. İnceleyeceğimiz motor RKS Snıper Pro X50. Ruhsatta 50 cc. Sigortadan muaf. Vergiden muaf. 135 cc, 110 cc, 125 cc'ye kadar yükseltilebiliyor. Yanında kit geliyor. Ekstra 5000 lira bir ücreti var. Kendi satış fiyatı da zaten videonun kapanışına doğru söyleyeceğim. Karbüratörlü, hava soğutmalı, tek silindirli, yatay silindirli standart bir kap bloğumuz var. 135 cc iken 9 beygir, 125 cc iken 7,5 beygir, 110 cc iken 6-6,5 beygir gücünde. Torkundan bahsetmeme gerek yok. Silindir piston değiştiğiniz zaman dişlilerle beraber torkuyla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. 4 ileri şanzıman, 1 aşağı, 2 aşağı, 3 aşağı, 4 aşağı şeklinde. Arka sinyallerimiz led, stopumuz eski nesil halojen ampul. Göstergemiz analog, Ege 50 ile aynı. Ön farımız ve ön sinyallerimiz led. Ege 50'den biraz daha led aydınlatması fazla olan bir model. Ve farkı olarak önde disk var, papatya diskimiz var, çift pistonlu kaliperimiz var. Ama arka fren kampana. Arka amortisörlerimiz ayarsız. Ayar vesaire beklemeyin. Yalnız jantlarımız elmas kesim alüminyum, çok güzel jantları var arkadaşlar. Çok şekil. Arkadaşlar bunları ekstra satın alarak yapıyorlar. Arka sinyaller bu şekilde led. Stopumuz yalnız eski nesil halojen ampul. Kendi ağırlığı tam 100 kilo. 4 litre bir yakıt tankı var. Koltuk bu şekilde açılıyor. Ege 50 ile aynı benzin deposuna sahip.
100 kilometrede ne kadar yaktığını söylememe gerek yok. Çünkü 135 cc, 110 cc, 125 cc'ye kadar yükselttiğiniz için değişkenlik gösterecektir arkadaşlar. Burada bir şekilde havadanlığımız var. İşte ruhsatı falan sıkıştırabilirseniz sıkıştırırsınız ki gerek yok, ıslanır. Bez koyarsınız. Bir iki anahtar koyarsınız. 10, 11, 12 yeter. Fazlasına gerek yok. Dikişli şekilde RKS yazısımız görüyorsunuz. Bu şekilde. Sele konforu gerçekten çok iyi. Bu kup modellerinde sele gerçekten rahat arkadaşlar. Güzel yapılıyor. Yumuşacık pamuk gibi bir selesi var. Fabrikasyon üstünde koruma demirleri geliyor. Şöyle göstereyim. Ön sinyalimiz led. Farlarımız da led. Benzin göstergemiz, sol sinyal göstergemiz, hızımız, kilometremiz, uzun kısa ibaremiz, boş ışığımız, sağ sinyal göstergemiz, 1, 2, 3, 4 şeklinde vites göstergemiz var. Devir saati vesaire yok. Uzun kısa sinyaller, kornamız, ciklemiz soğuk havalarda çalıştırmak için malum karbüratörlü. Dörtlümüz var. Far açma kapama yok. Ege 50'de varken bunda niye yok? Yani. Marş düğmemiz bu şekilde. Şarj girişi vesaire bakıyorum. Göremiyorum. Şarj girişimiz ne yazık ki bunda da yok. Elcik kalitelerimiz güzel. Debriyajımız yok. Yarı otomatik. Ön fren dediğim gibi hidrolik. Disk fren merkezimiz mevcut. CBS, ABS böyle şeyler beklentiniz olmasın arkadaşlar. Ne yazık ki. Ayak marşımız mevcut. Soğuk havalarda cikleyi çektiniz çalışmadı. Bundan yaparsınız. Aküyü bitirmezsiniz. Twin Power yani yarı otomatik debriyaj sistemi E-Clutch gibi. Burada da ilk 500 kilometrede ve bir sonra her 1000 kilometrede yağ değiştirin diyor. Yağımız da 800 mililitre alıyor. 750-800. Üstüne koymayın, contaları patlatırsınız. Yani gerek yok. Arça ayaklı bu şekilde geniş geniş kornizon var. Plastik dışı kaplama. Yalnız size bir tavsiyem, titreşimden dolayı vidalar düşüyor. Loctite'la söküp tekrardan geri takmanızı tavsiye ediyorum. Arka fren müşürümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın, çek bırak çek bırak şeklinde aydınlatır. Buraya poşetlerinizi ve herhangi bir yükünüzü koyabileceğiniz bir demirimiz yaylı şekilde, gergin şekilde mevcut. Bu. Arka amortisörlerde dediğim gibi ayar yok. Arka fren ne yazık ki kampana. Bu durum üzücü ama yapacak bir şeyimiz yok. Şoför peklerimiz yumuşacık. Yan ayaklımızda sensörümüz var. Açtığımız zaman motoru stop edecektir. Ters şanzıman gördüğünüz gibi 1 aşağı 2 3 4 şeklinde aşağı. Tekrar bastığınız zaman boşa geçiyor zaten. Titreşim var mı? Var. Burası titriyor ve ayak bilekleri ve koltuk ne yazık ki titriyor arkadaşlar.
Sepet demirimiz bu şekilde maksimum 3 kilo yük koyarsın. Üstüne koyarsan kırarsın buraları. Gerek yok. Anahtarsız çalıştırma vesaire yok. Beklemeyin. Gidon bu şekilde sola doğru çeviriyorsun. Gidon tam sola dönecek. Sola doğru çeviriyorsunuz ve gidonu kilitliyorsunuz. Bu. Şöyle bir cikleyi çekeyim, bir ayak basayım, belki çalıştırırım. Yani şöyle de bir aydınlatması var görüyorsunuz. Bakın çıkıyor zaten. Net.
Nasıl oldu?
Ekstra olarak öndeki lastik ebatımıza hemen geleyim. 250 17 lastiğimiz var. Dandik. Yuanxing marka, aldığınız zaman değiştirmenizi tavsiye edeceğim. Kayıp düşme riski çok fazla yüksek. O yüzden aldığınız zaman dediğim gibi lastikleri Anlas veya Michelin tarzı lastikle değiştirmeniz sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. Ön fren merkezimiz şöyle Çin malında ibarece. Ama yeşil modelinde şu şekilde gördüğünüz gibi pulları diskin renginde aynı şekilde yeşil renginin de yanına gider gösteririm. Hatta direkt gidelim yeşil renginin yanına. Bakın pulları da yeşil renginde böyle, turuncu renginde de turuncu şeklinde. Yeşil rengi de burada stoklarda mevcut. Cengiz Han abimizin telefon numaralarını açıklamalar kısmına koyacağım. Videonun altına da şuraya numarayı koyuyorum. İncelemesini istediğiniz dediğim gibi motorlar olduğu zaman Instagram'dan yazabilirsiniz. Duran, boyunu bir göstersene bana. Boy kaç? 1.72 boyundaki bir adam için boyu nasılmış görelim. Bu. Ayaklar yerde tam şeklinde arkadaşlar. Tam basıyor. 1.69 altına tavsiye etmem. Boyunuz yere yetmeyebilir ama bir iki ayarla motoru alçaltabiliyorsunuz. Konfor nasıl kanka selede?
Konforu yok kanka.
Ben koltuğu beğeniyorum.
Ben bilmiyorum. Bana sert geldi.
Sert mi geldi? Ben yumuşak. Bana hoşuma gitti.
Bir tık daha yumuşak olabilirmiş.
Aynalar nasıl? Arkayı gösteriyor mu güzel?
Güzel. Ayarlanırsa daha güzel.
Ayarlanırsa daha güzel diyorsun değil mi? Güzel. Gösteriyor yani.
Gösteriyor. Ayna tarzını çok beğenmedim ama gösteriyor yani.
Şöyle şeye baktığım zaman frene bir tuhaf. Arka fren çubuğu bayağı bir tuhaf yapmış. Şöyle yapmışlar. Bak bizimkinden hallice farklı kanka. Kup fren pedalı diye aratsanız alsanız taksanız olmayacak belki de yani. Çünkü farklı. Tasarım farklı. Şöyle geliyor. Bizimki gibi böyle alttan direkt çıkmıyor yukarıya doğru. Bunu 135 cc'ye yükselteceksiniz. 125'lik bir karbüratör takacaksınız. Performans filtre koyacaksınız. Öne 17, arkaya da 34 dişli takıp ince de lastik koydunuz mu uçak gibi gidersiniz arkadaşlar. Rahat 130'unuz var. Rampa aşağı. Rahat ama. Düzde rahat 100-110 çok rahat gidecektir.
Titreşimden düşecek olan vidaları hemen size göstereyim. Mafsal somunu, tekerlek somunu ve amortisör somunu. Bunlar muhtemelen düşecektir. Bunları söküyorsunuz. Loctite'la geri takıyorsunuz. Ondan sonra egzoz somunu 1 ve 2 ve egzoz saplaması. Şuradakiler gördüğünüz gibi. Bunları Loctite'la geri takın. Granajlardakiler. Bunları da Loctite'la geri takın. Titreşim. Çünkü bu vidaları düşürecek. 2025 itibariyle arkadaşlar şu an RKS Snıper Pro X50'nin satış fiyatı tam 50.000 Türk lirası artı 5.000 lirada yükseltme, yani 55.000 liraya geliyor. Taksi seçenekleri var. Cengiz Han abimizin telefon numaralarını şuraya koydum. Stoklarda mevcuttur. İki rengi var. Turuncu ve yeşil. Bunlar 2025 model, yeni modelleri. Kısaca bana soracak olursanız ben tavsiye eder miyim? Bu paraya CG alırsınız. Ama yarı otomatik diyorsanız bu. Güzel motor. Şekli şimali yerinde alınabilecek modellerden bence biridir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.